İstiyorum. Şimdi e, G S M operatörlerden bahsettim biraz önce.
Tabii buyurun. Fatura üzerine telefon almak.
Telefon almak.
Evet.
Şimdi tüketiciler bir telefon alırsalar fatura üzerine, bir telefon alırsalar bu telefonu on dört gün içerisinde iade etme hakları var.
Evet.
Diyeceksiniz ki biraz önce dediğiniz iade hakkı yok. Bu nasıl oluyor iade hakkı? Ama bu peşin değil. Kredi kartıyla değil. Hani bir önce bahsettim ya deftere yazma gibi.
Evet, defteri açık hesap.
Evet, bu da açık hesap gibi fatura üzerine olduğu için on dört gün içerisinde tüketicinin iade hakkı var. G S M operatörlerinden alınan telefonları dan dolayı on dört gün içerisinde hiçbir gerekçe göstermiyor. Aldım beğenmedim. Aldım iade etmek istiyorum. Hiçbir gerekçe göstermeden tüketicinin iade hakkı var. Bir de e, e, sorularımız çok, konu çok uzuyor. Bu önemli bir konu çünkü her tüketiciyi ilgilendiren bir konu olduğu için bunun tam detaylarıyla anlatmak istiyorum.
Tabii buyurun.
E, tüketicinin bir iade hakkı da şurada var.
Size.
İnternet üzerinden. E-ticaret dediğimiz olay. Mesafeli satış.
Bu da çok önemli bir konu.
Evet.
Çünkü çok gelişti artık ülkemizde de.
Çok gelişti. Evet, çok da alışveriş yapan var o konuda.
Sorun yaşayanlar da bir hayli fazla.
Aşırı derecede sorun yaşayanlar var. E, gerçi bununla ilgili çok da e, genelde pek çok televizyona katıldığım e, sunucu arkadaşlarımız da hep internet üzerinden alışveriş yapıyor. Büyük bir ihtimal siz de öyle alışveriş yapıyorsunuzdur.
Evet, biz de. <laughs> Evet.
İnternet e-devlet düzeltiyorum. İnternet e-ticaret üzerinden. Yani buna biz mesafeli satış diyoruz kanun dilinde. Alışveriş yapan tüketiciler bir ürünü aldı. Bir telefon aldı.
Evet.
Peşin veya taksitle aldı. Hiç önemli değil. Bunu on dört gün içerisinde iade edebiliyor. Mesafeli satış ama. Bakın mağazadan aldığınız değil. Görerek, bakarak, bu ayakkabıyı görerek bakarak aldım. Bu bardağı gö- görerek bakarak aldım. Gördüm, elimle tuttum aldım. Bunun iade hakkı yok. Ama internet üzerinden görmediğin, sadece sipariş usulüyle verdiğin bir ürünü on dört gün içerisinde hiçbir gerekçe göstermeden aldım beğenmedim veya aldım hoşuma gitmedi. Hiçbir gerekçe göstermeden iade hakkı var.
Peki gerekçeli bir iade hakkı on dört günden sonra herhangi bir sorun yaşarsak
on dört günden sonra tabii o zaman da dediğim gibi e, altı ay, o zaman da altı aylık süreç başlıyor.
başlayacak tekrar.
Hani bir önce bahsettim ya garanti kapsamındaki, o zaman da altı aylık, altı aydan sonra da garanti kapsamında onarım. E, dediğiniz gibi eğer ki on dört günü geçir, geçirdiniz ama bu on dört gün içerisinde ürünün arızalı olması önemli değil.
İstemediğimizde de gönderebiliriz.
İstemediğimiz. Tabii ama on dört günden sonra da öyle hiçbir arızası yokken ben iade etmek istiyorum diyemezsiniz.
Evet.
Bir arızası çıkarsa zaten altı ay içerisinde kanun çerçevesinde gerekli haklarınız, haklarını tüketici kullanabilir.
Bu çok güzel bir şey yani görmeyerek alıyoruz. Sadece fotoğraf üzerinden sanal bir şey. Gelen ürün olacak mı? Ya da kalıp farkı. Yani her, benim en çok yaşadığım olay.
Kalıp, o kal, evet, evet.